Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere hücre bölünmelerini anlatacağız. Hücre nedirle başlayalım. Hücre canlının en küçük yapısal ve işlevsel birimidir. Ne demek yapısal ve işlevsel birimi? Yani her hücre direkt olarak kendi yaşamsal faaliyetlerini kendi içerisinde gerçekleştirmek zorunda. Yani bir hücre solunum yapacaksa direkt olarak solunumu hücre içerisinde, boşaltımı hücre içerisinde, her türlü yaşamsal faaliyetlerini hücrede gerçekleştirmek zorunda. Bilindiği gibi iki tip hücremiz vardır. Bunlardan birincisi prokaryot hücre, bir diğeri ise ökaryot hücredir. Her iki hücre de direkt olarak hücre zarı, DNA, RNA ve ribozomu ortak olarak bulundurmak zorundadır. Hücrenin hücre zarı biliyoruz ki hücrede madde alışverişini sağlayan, DNA hücrenin hayatsal olaylarını kontrol eden, RNA ve ribozom da hücrede protein sentezini gerçekleştiren önemli yapılardır. Prokaryot ve ökaryot hücrelere baktığımız zaman aralarında önemli farklar vardır. Nedir bunlar? Ökaryot hücreler bir çekirdeğe ve zarlı organellere sahipken prokaryot hücrelerde ribozom dışında herhangi bir şekilde organel bulunmaz. Ribozom da bildiğimiz gibi zarsız bir organeldir. Prokaryot hücreler, bakteriler ve arkeler, ökaryot hücrelerimiz ise protista alemi içerisindeki öglena, amip, paramesyum, yine mantarlar alemi, bitkiler alemi, hayvanlar alemi ökaryot hücre yapısına sahiptir. Burada unutmamamız gereken önemli bir faktör var. Bakteriler ve arkeler tek hücreli canlılar iken yine aynı şekilde protista alemindeki öglena, amip, paramesyum da tek hücreli canlılardır. Neden burası bizim için önemli? Çünkü hücre bölünmesi gerçekleştirirken <clears throat> bu canlılar hücre bölünmelerini sadece nesillerini devam ettirmek için, yani üreme faaliyeti gerçekleştirmek için yapacaklar. Ancak ökaryot diğer canlılara baktığımızda mesela bitkiler, mantarlar ve hayvanlar aynı zamanda hücre bölünmelerini hem büyüme ve gelişme için de aynı zamanda ne yapacaktır? Gerçekleştirecektir. Yine ökaryot canlılardan bitkiler, hayvanlar ve mantarlar ve hayvanların özellikle bazıları mitoz bölünmeleri gerçekleştirerek eşeysiz üremelerini de gerçekleştirecektir. Bu nedenle unutmamamız gereken bakteriler ve arkeler tek hücreli canlılar iken ökaryotlardan da yine öglena, amip, paramesyum tek hücreli canlılardır. Hücre bölünmesini iki şekilde inceleyeceğiz. Mitoz bölünme, mayoz bölünme. Mitoz bölünme eşeysiz üremenin temelini oluştururken mayoz bölünme eşeyli üremenin temelini oluşturacaktır. Eşeysiz üremedeki en önemli faktör nedir? Eşeysiz üremede kesinlikle kalıtsal bir çeşitlilik olmayacak. Yani mitoz bölünme bir kalıtsal çeşitliliğe neden olmayacaktır. Mayoz bölünme ise eşeyli üremenin temelini oluşturacak, yani kalıtsal bir çeşitliliğe neden olacaktır.
Bu şekilde mitoz bölünmeye baktığımız zaman tek hücreli canlılarda üremeyi gördüğümüz gibi <clears throat> sadece üremeyi gerçekleştirirken çok hücreli canlılarda mitoz bölünme, üreme, büyüme ve gelişmeyi. Çok hücreli canlılarda üremeyi gerçekleştirirken biraz önce söylediğimiz gibi özellikle bazı hayvanlarda, bitkilerde ileride göreceğiz vejetatif üreme gibi şekillerde direkt olarak üremeyi gerçekleştirecek. Büyüme dediğimiz zaman mesela bir bebeğin belli bir yaşa kadar gelmesi. Gelişme dediğimiz zaman organların gelişmesi gibi durumları ileride tekrar bir daha üzerinden geçeceğiz. Unutmayacağımız önemli durumlardan bir tanesi biraz önce de üzerinde durduğumuz gibi bakteriler, arkeler, amip, öglena, paramesyum hücre bölünmesiyle sadece üremeyi sağlayacak. Neden? Çünkü tek hücreli bir canlı. Yani büyüme, gelişme gibi durumlar söz konusu değil. Ancak mantarlar, bitkiler, hayvanların bazıları ki özellikle rejenerasyonla üreyen hayvanlar kimlerdir bunlar? Yassı solucanlara baktığımız zaman yassı solucanlar, yine aynı şekilde deniz yıldızı gibi canlılar ne yapacaktır arkadaşlar? <clears throat> Rejenerasyonla üremeyi sağlayacaktır. Hücre sayısının artışıyla da büyüme ve gelişmeyi ne yapacağız? Sağlayacağız. Bir soru çözelim. Mitotik evre bölünme ile ilgili hazırlık yapıldıktan sonra bölünmenin gerçekleştiği evredir. Mitotik evre ökaryot tek hücreli canlılarda. Gördüğünüz gibi sadece bize neyi soruyor? Tek hücreli canlılar soruyor. Olaylardan hangilerinin gerçekleşmesini sağlar? Tek hücreli canlılarda biraz önce söylediğimiz gibi amaç neydi? Üreme. Büyüme dediğimiz olay hücre sayısının artması. Yenilenme dediğimiz olay o hücrelerin yerine yeniden alması. Yani büyüme ve yenilenme çok hücreli canlılarda olurken tek hücreli canlılarda sadece neyi sağlayacaktır? Üremeyi sağlayacaktır. Cevabımız Adana olur. Mayoz bölünmede amaç ise üreme hücreleri yani gametleri dişilerde yumurta, erkeklerde ise sperm hücresini üretmektir. Ne demek oluyor bu arkadaşlar? Yumurta ve sperm hücresi kalıtsal çeşitliliğe sebep olacak. Yani eşeyli üremenin temelini oluşturacak. Ancak mayoz bölünme sadece insanlarda olan bir durum mu? Hayır. Mesela mantarlara baktığımız zaman mantarlarda neyi oluşturacaktır? Mantarlarda spor hücrelerini oluşturacak. Yine aynı şekilde tek hücreli olmasına rağmen paramesyum dediğimiz canlımızda yani terliksi hayvanda konjügasyon anında direkt olarak arkadaşlar çekirdek artımına sebep olacaktır. Yani mayoz bölünme ileride detaylı göreceğiz. Sadece çok hücreli canlılarda olan bir durum değil, ekstra olarak paramesyumda da gerçekleşen bir durumdur.
Peki hangi hücrelerimiz bölünmez? Olgun alyuvarlar. Daha önce 9. sınıf konularından olgun alyuvar dediğimiz zaman artık çekirdeğini kaybetmiş, ribozom dışında hiçbir organelde bulundurmayan bir hücredir. Bu durumda olgun alyuvarın bölünme gibi bir şansı yoktur. Sinir hücresine baktığımız zaman sinir hücresi ileride tekrar göreceğiz. Sinir hücresi sentrozom organeli taşımaz. Bu nedenle bölünme özelliği yoktur. Yine retina hücrelerinin bölünme özelliği yoktur. Yumurta ve sperm hücreleri en kromozomlu yapıya dönmüştür ve artık kesinlikle bölünme özelliğine sahip değildir. Bu hücreler ne mitoz ne de mayoz bölünme gerçekleştiremez. Asla ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Hücre bölünmeleri, hücre niçin bölünür? DNA hücreyi yönetemediğinden bölünme emri verir. Yönetememek ne demek? Biraz önce hücreyi anlatırken ne dedik? Hücreye baktığımız zaman hücre hayatsal faaliyetlerin hepsini kendi içerisinde gerçekleştirir. Hayatsal faaliyet dediğimiz neydi arkadaşlar? Mesela solunum. Bir hücrenin solunum yapabilmesi için ne yapması gerekiyor? Dışarıdan oksijen alması, yani bir madde alışverişi sağlaması gerekiyor. Yine içerideki karbondioksidi dışarı vermesi, bir madde alışverişi sağlaması gerekiyor. Yani hücreyi tamamen yönetecek olan kimdir? DNA'dır. Hücre öyle bir büyüklüğe gelir ki hücre hacim bölü yüzey oranı artmasıyla artık o hücrede DNA hücreyi kesinlikle kontrol edemez hale gelir. Kontrol edemeyince bu durumda da direkt olarak artık bölünme emri vermeye başlar. Bu nedenle hücrenin hacim bölü yüzey oranının artması ve DNA'nın o hücreyi yönetememesi artık o hücrenin bölünme emrini vermesi demektir. Bu her hücrede böyle midir? Hayır. Mesela zigota baktığımız zaman zigot biliyoruz ki yumurta ve sperm hücresinin döllenmesiyle meydana gelen bir hücredir. Ve zigot hızlı bir şekilde mitoz bölünme gerçekleştirir. Bu hızlı bir şekilde mitoz bölünme gerçekleştirmesi onun hacim bölü yüzey oranının artışını beklemesi anlamına gelmez. Yani zigot oldukça hızlı bölünür ve hacim bölü yüzey oranının artması beklenmez. Hücre döngüsü, hücrenin bölmelerle yeni bir hücre meydana getirmesidir. Bunu biz 3 aşamada inceleyeceğiz. Neler bunlar? İnterfaz, karyokinez ve sitokinez dediğimiz evreler. Hücre döngüsünü interfazı ayrı bir evredir. Karyokinez ve sitokinez ise mitotik evre dediğimiz mitoz bölünmenin gerçekleştiği esas evrelerden bir tanesidir. İnterfaz evresini kendi içerisinde 3 kısımda inceleyeceğiz. G1 evresi, S evresi, G2 evresi. Çekirdek bölünmesini profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde, sitokinez dediğimiz ise sitoplazma bölünmesi en son gerçekleşecek durumdur.
Bu durumda hücre bölünmesi sırasıyla unutmayalım interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve en sonunda sitokinez olarak değerlendirebiliriz. Aklımızda tutabilmemiz için baş harflerini sıralarsak ip, mat dediğimiz şekilde interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde değerlendirebiliriz. Bununla ilgili bir soru çözelim. Mitotik evrenin karyokinez fazında, karyokinez dediğimiz artık nedir? Çekirdek bölünmesidir. Evrelerinin gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? İp mat sıralamamız neydi? İp mat. İlk önce ne olacak? İnterfaz. Bakıyoruz. İnterfaz var mı? Yok. Ardından profaz gelecek. O zaman 2. Daha sonra metafaz gelecek. 1. Daha sonra anafaz gelecek. 4. Ve en sonunda telofaz gerçekleşecek. 3 şeklinde, yani 2, 1, 4, 3 şeklinde olacaktır ki cevabımız Bursa olur. Unutmamamız gereken önemli bir nokta daha var. Prokaryotlarda çekirdek bildiğimiz gibi yok. Çekirdek olmadığı için karyokinez yani çekirdek bölünmesi, profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri görünmez. Bu canlılarda, bakteriler ve arkelerde sadece interfaz ve sitokinez evreleri görülür. Bu ne demek oluyor o zaman? Bu bölünme şeklinde çekirdek bölünmesi olmadığı için buna artık biz ne diyeceğiz? Amitoz bölünme diyeceğiz. Çekirdek bölünmesi olmadığı için bakteriler oldukça kısa sürelerde, yani bakteriler 20 dakikada bir bölünme gerçekleştirir. Ancak ökaryot hücrelerde bu iş daha uzun sürer. Ökaryot hücrelerde daha uzun sürerken her hücrenin de bölünme şekli farklıdır. Yani süresi farklıdır. Biraz önce söylediğimiz gibi zigot çok daha kısa sürede bölünürken bir epitel hücresi çok daha hızlı, daha 24 saatlik bir sürece kadar bu iş süre uzayabilir. Yani ökaryot bir canlı organizmada bu durum gittikçe ne yapabilir arkadaşlar? Uzayabilir. Mitoz bölünmenin özelliklerine baktığımız zaman çok önemlidir. Burası bizim için can alıcı yerlerden bir tanesidir. Unutmayacağız özelliklerini. N, 2N, 3N kromozomlu hücrelerde gerçekleşebilir. Kimdir bu N, 2N, 3N kromozomlu hücreler? N dediğimiz zaman mesela spor hücresi nedir? N kromozomdur. Yine aynı şekilde erkek arı N kromozomdur. 2N dediğimiz bizlerin vücut hücreleri 2N, bitkiler yine aynı şekilde 2N'dir. 3N dediğimiz ise bitkilerdeki endosperm dediğimiz besi dokusudur. Bu hücreler hepsi de ne yapabilir? Mitoz bölünme gerçekleştirebilir. Daha önce söylediğimiz gibi bazı hücreler mitoz bölünme gerçekleştiremiyordu. Kimlerdi bunlar? Olgun alyuvarlar, sinir hücresi, retina gibi hücreler ne yapamıyor? Mitoz bölünme gerçekleştiremiyor.
Mitoz bölünme sonucunda her zaman iki hücre oluşacak ve oluşan hücrelerin kalıtsal çeşitlilik asla görülmeyecek. Kalıtsal çeşitlilik görülmediği için de eşeysiz üremenin temelini oluşturacak. Oluşan hücreler hem ata hücreye hem de birbirine benzeyecek. Niye? Çünkü herhangi bir kalıtsal çeşitlilikleri yok. Bölünme sonucunda kromozom sayısı asla değişmeyecek. Bölünme sonucunda DNA miktarları değişmeyecek. Bölünmenin hızı ise hücreden hücreye değişecek. Biraz önce söyledik, örneğini de verdik. Zigot çok hızlı ve kısa sürede bölünürken epitel hücre 24 saatte bir bölünebiliyor. Mitoz bölünmenin evrelerini incelersek bölünme için ilgili hazırlıkların yapıldığı evredir. İlgili hazırlıklar dediğimiz nedir? Şimdi biliyoruz ki hücrenin kalıtsal materyali nedir arkadaşlar? DNA'dır. Bir DNA'nın her hücrede olması gerekir. En başta belirttik. Her hücre mutlaka hücre zarı, DNA, RNA ve ribozom organellerini bulundurmak zorunda. Ki ökaryot hücrelerde bunun dışında zarlı organeller de bulundurmak zorunda. Bu nedenle interfaz evresindeki esas ağırlığımız ne olacak arkadaşlar? DNA miktarını iki katına çıkartmak. Peki bir DNA'yı hatırlayalım. DNA'ya baktığımız zaman nelerden oluşuyordu? Bir fosfattan oluşuyordu. Yine bir deoksiriboz şekeri ve organik baz dediğimiz birçok nükleotitler bir araya geliyordu ve bu nükleotitlerin bir araya gelmesiyle bir nükleik asit zinciri